Gemideyken babam bana derdi ki, Karadeniz gibi ol. Karadeniz gibi asi. Karadeniz gibi durulmaz. Karadeniz gibi derin. Karadeniz olursan derdi, onu bilirsen, Karadeniz'in dalgalarına dayanmayı da bilirsin. Ah be babam! Bu gözünü sevdiğimin memleketinde doğup da Karadeniz olmamak mümkün mü? Babam, biz dev gibi meşelerin gölgesinden sarp uçurumlara emeklemiş bebeler değil miyiz? Biz deli deli çağlayan derelerden atlayıp geçen, sisli dağları kendine yol eden uşaklar değil miyiz? Babam, biz Karadeniz'in dalgalarına dayanmayı zaten biliriz. Bizim bilmediğimiz, dünyanın kahpeliğine nasıl dayanacağımız. Bizim bilmediğimiz, o kahpeler Karadeniz'imize gelince delirmeden ne halt edeceğimiz. Derler ki Karadeniz'in umudu bitince inadı başlar. Şimdi o inadı sen anlat Karadeniz. Ben anlatınca deli diyorlar.
Koş koş koş!
Nefes!
Yiğit!
Haydi, haydi bu taraftan.
Nefes! Nefes! Hayır. Az kaldı, haydi. Az kaldı. Bu taraftan. Buradan! Koş!
Nefes. Yiğit. İyi misiniz? Ulan ırz düşmanı.
İndir o silahını Vedat.
Karımı ve oğlumu kaçırdın Tahir. Senin canını almadan inmeyecek bu silah.